Ve Spor Bakanı ve Konya 2021 Hazırlık ve Düzenleme Kurulu Başkanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu.
Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanı, Konya 2021 Hazırlık ve Düzenleme Kurulu Başkanı Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu konuşmasını yapmak üzere şimdi kürsüde.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok değerli misafirler, sevgili sporcu arkadaşlarım. Bu güzel geceye, bu anlamlı buluşmaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlim ve irfan şehri, hoşgörü sembolü Konya'dan, 5. İslami Dayanışma Oyunlarından herkesi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Evet, bugün sporun, bugün kardeşliğin ve dayanışmanın temsil edildiği oyunlara ev sahipliği yapmaktan büyük onur duyuyoruz. 5. İslami Dayanışma Oyunları'yla birlikte Konya 4 kıtadan, 56 ülkeden, 4000'den fazla sporcuyla, binlerce sporseverle, 24 farklı branşla bir spor şölenine ev sahipliği yapacak. Sporun başkenti olarak sporun evrensel mesajını Konya'dan tüm dünyaya güçlü bir şekilde haykıracağız. Ve inşallah hep birlikte şehrimize, Türkiye'mize yaraşır bir şekilde, tüm İslam alemine layık bir şekilde mükemmel bir organizasyonu gerçekleştireceğiz. Çok değerli misafirler, biliyoruz ki uluslararası spor organizasyonlarının sadece bir sportif etkinlik olmaktan öte anlamı var. Sporun birleştirici gücü böylesine organizasyonlarda çok daha farklı bir şekilde meydana çıkıyor. Ülkelerimiz arasındaki bağın, ülkelerimiz arasındaki kardeşliğin gelişmesine vesile oluyor. Zira bugün yeryüzü barışa ve esenliğe, birbirinin hukukunu korumaya hasret. İşte aşkın ve sevginin vatanı, hoşgörünün temsilcisi Hazreti Mevlana'nın şehri Konya'dan bir daha duyurmak isteriz ki hayat dini olan İslam barış ve esenlik demektir. İşte bu oyunlarda ilhamını ve ışığını İslam'ın bu barışa ve kardeşliğe davet eden kutlu çağrısından almaktadır. Değerli misafirler, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde gerçekleştirdiğimiz spor devrimleriyle birlikte binlerce tesisi 85 milyon vatandaşımızın kullanımına eşit bir şekilde açtık. Ülke olarak son 20 yılda hem sportif başarılarımız ve madalyalarımız arttı ve ülkemiz her alanda tüm branşlar için talep edilen bir spor ülkesi haline geldi. Her yıl 200'e yakın uluslararası spor organizasyonuna ev sahipliği yapıyoruz. Ve bugün en önemli organizasyonlardan biri olan 5. İslami Dayanışma Oyunları'nın açılış seremonisi coşkusunu 56 ülkeden gelen misafirlerimizle Konya'mızda buluşturuyor olmak hakikaten bizler için büyük bir ayrıcalık. Bu oyunların İslam ülkelerinin spordaki varlığını ortaya koymalarının önemli bir vesilesi olduğu bilincindeyiz. Ve bu anlayışla bu oyunların saygınlığını güçlendirmeyi, çıtasını daha da yukarı taşımayı amaç edindik. İşte bu amaç doğrultusunda bu oyunların hazırlık sürecinde olağanüstü bir gayret, olağanüstü bir heyecanla çalıştık. Hem oyunlar boyunca kullanılacak hem de oyunlar sonrası ülkemize ve dünya sporcularına hizmet edecek muhteşem eserleri Konya'mıza ve ülkemize kazandırdık. Tüm dünyaya İslam ülkelerinin sportif organizasyonlar alanındaki yetkinliğini ve gücünü göstermenin gururunu yaşıyoruz. İnşallah tüm bu gayretlerin sonucunda Konya 2021 unutulmayacak bir spor şöleni olacak. Dünyanın farklı ülkelerinden Türkiye'ye gelen siz değerli misafirlerimiz, İnşallah ömür boyu mutlulukla anacağınız hatıralarla ülkemizden ayrılacaksınız. Değerli misafirler, Konya 2021 organizasyonunun her bir kademesinde büyük bir emek var, büyük bir özveri var. Buradan oyunların ta başından beri ilgisini ve desteğini hiçbir zaman esirgemeyen saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı arz ediyorum. İslam İşbirliği Teşkilatımıza, değerli Genel Sekreterine, İslami Dayanışma Spor Federasyonu'na, değerli başkanına ve uluslararası tüm spor federasyonlarına teşekkür ediyorum.
Katılımcı 56 ülkeye, sporcularımıza, antrenörlere, teknik ekiplere ve tüm basın mensubu arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Ve tabii ki Konya'nın değerli halkına, misafirperverlikleri için, cömertlikleri için çok değerli Büyükşehir Belediyesi'ne, değerli başkanımıza, değerli valimize, kıymetli milletvekillerimize, tüm Konya'ya gönül dolusu şükranlarımı sunuyorum. Evet, değerli misafirler, bu oyunlarda 2000'den fazla gönüllü genç hizmet verecek, gönlünü ortaya koyacak. Onların gönüllülük ruhuyla, samimiyetleriyle oyunların anlamı daha da derinleşecek. Tüm gönüllü gençlerimizle gurur duyuyoruz. Onlara şükranlarımı sunuyorum. Değerli misafirler, bu etkinliğin insanlığa mesajı birliktir. Bu etkinliğin insanlığa mesajı kardeşliktir. Bu etkinliğin insanlığa mesajı şefkattir, dayanışmadır. Rabbim birliğimizi, kardeşliğimizi, kardeşlik hukukumuzu, sevgi ve merhametimizi daim kılsın. Kalplerimizi adaletten, merhametten, sevgiden ayırmasın. Ve bir kez daha bu vesileyle Konya 2021 5. İslami Dayanışma Oyunları'nın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.